O yüzden eğer izlemediysen çok dert etme. Ophelia'nın arka planda Wednesday'in ölmesi gerektiğini söylediği kısımda aslında şöyle teoriler üretilmekte. Şimdi ilk bu sahneyi gördüğümüzde aklımıza ilk gelen şey tabii ki de bu Ophelia teyzenin Wednesday'in ölmesi gerektiğine dair bir kehanet uydurduğu ve onun kötü bir karakter olabileceğine dair bir bakış açısı kazanmamıza neden oldu. Ancak şöyle bir virgül eklemek istiyorum. Aslında buradaki kötü karakterin tamamıyla Hester, yani aslında anneannesi olabileceğine dair bir düşünceye sahibim. Geçmişe dair baktığımızda Hester'ın özellikle Ophelia'nın güçleri için onu kullandığı ve hatta onu bir mahzene kapattığına dair teoriler üretilmiştir. Fester amcanın bir rivayetine göre de geçmişteki sezonlarda incelediğimizde şöyle bir cümle kullanmıştır. Ophelia kuş olup uçup gitti. Ve böylelikle ortadan kaybolduğunu söylemiştir bizlere. Ancak görüyoruz ki büyük annesi onu bir mahzene kapatarak yıllar boyunca belki de onu tutsak etti. Bunun sebebi ise Hester'ın mevcut olan imparatorluğu kurabilmesi için ve arka planda Addams ailesinin mevcut olan kehanetler ve en önemlisi lanetlerle alakalı bir durum. Bu noktada Ophelia'yı hemen böyle direkt olarak kötü karakter olarak düşünmeyelim. Ophelia'nın tamamıyla aslında tıpkı Harry Potter'daki Sirius Black gibi bir karakter, yani masum bir karakter olabileceğini de es geçmeyelim.